Merhaba arkadaşlar, ben Can. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni ünvanımızı aldık, Ölümsüz Aşıklar. Bunu bir ortak bularak yapıyoruz arkadaşlar. Ölümsüz Aşıklar iki yüz onuncu seviyede civarında filan açılıyor bu görev. Bu görev aşk görevi arkadaşlar. Ortak oluyorsunuz birisiyle. Biz Sirilla diye bir arkadaşımız var, onunla ortak olduk. Burada kalp kilidi. Bu yeni ekipmanımız. Ortaklarda, yani evlendiğiniz zaman size bunu otomatikman veriyor. Ayrıyetten bebek, bu ilerleyen zamanlarda zindanlarımız var. Günlük bir, bir tane yapıyoruz. Bu ne için geçerli? Kalp kilidini geliştirmek için. Sihirli kutu var. Bu özelliklerimiz var arkadaşlar. Burada boss'u kesiyoruz. Ölümsüz aşıklarla beraber, yani ortağımızla beraber boss'u kesip görevi tamamlıyoruz. Bu rütbeyi de, ünvanı da bir ortakla beraber alabilirsiniz. Bir arkadaşınızla beraber, partneriniz olarak. Bu size güç sağlayacak mı? Güç sağlayacak. Ayrıyetten iki yüz onuncu seviyeye geldik. yedi yüz otuz dört K bir gücümüz var. Bu güç de tabi kolay olmadı arkadaşlar. Şimdi aşk testini yapıyoruz. Bayağı bir beraber aynısını seçtik. Dediğim gibi arkadaşlar, kalp kilidine geliyoruz. Kalp kilidinden yükselt diyoruz. Ve şu an müthiş ikili olduk. Bakın arkadaşlar, yeni ünvan geldi. Yani direkt kuşan diyoruz bunu da ve müthiş ikili. Neden müthiş ikiliyi verdi? Farkındaysanız neden verdiğini anladınız. Aynı anda beraber seçtiğimiz için bize bunu verdi. Günlük görevlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Günlük görevlerimizden zaten bize aktif seviyeyi yükseltiyor. Günlük görevlerimizden şunu almamız lazım. Buna ne oluyor? Eğitim tomarı. Eğitim tomarı ne işe yaradığını zaten söylemiştik. Neydi? Karakterimizin derecesini yükseltiyoruz. Mesela benim altı, onda altısına getirmişim. Bunun derecesini yükseltmem lazım bugün. Bunu görevi tabi görevleri görmeniz için bunu geç bir vakitte çekiyorum. Bir de arkadaşımız sormuş gücü nasıl, yani dayanıklılığı, yaşamı nasıl arttırırım diye. Benim şu an H P'im üç yüz seksen üç K. Bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? İşte buradan. Oymalardan. Oymalardan yaşam veriyoruz. Alacak mı? Alamayacak. Çünkü yaşam bizde var zaten. Şimdi buradan ne edelim? Atlat, vurma. Atlat yok. Varmış. Koruma var galiba. Vurma yokmuş. Vurmayı aldık. Arkadaşlar hızlı yükselt diyoruz. Burada size otuz, bak yaşam otuz iki oldu şu an.
Runik ayrıştırma. Burada ayrıştıracak. Şu an gelelim. Bunu runikleri ayrıştıralım. Ayrıştırdık. Şu anda bizim elde ettik. Hemen yaşam, atlas, saldırı, koruma. Korumayı yükseltelim. Korumamız da geldi. Şu an yaşamımız otuz beş. Yani on dokuz K zaten E P veriyor. Şu an üç yüz doksan K oldu. Bakın. Gördünüz nasıl hızlı arttığını. Ayrıyetten artı basacaksınız arkadaşlar. Ben zırhı direkt artıladım zaten. yüz getirdim. Bazı arkadaşlarımız silah yapıyor. Bazılarımız zırhı yapar. Bazılarımız ayağı, kaskı yapıyor. Ben zırhı yapmak istedim. Zaten diğerleri de ortalama civarlarında yetmiş sekiz, yetmiş altı bu civarlarda olduğu için hepsi iyi. Buradan arkadaşlar dünya bosslarımızı keseceğiz. Bunları kesiyoruz. Size dünya boss'unu da göstereyim. Şurada. Boss diyoruz arkadaşlar. Bu ilerleyen seviyelerde iki yüzleri boss evi var. Buna bir kereye girmeye mahsus. Size veriyor bunları. Artı altı, artı beş. Bunları alıyorsunuz. Bunları rahatla keser misiniz? Şunu artı beş. Bunu rahatla kesmeye çalışırım. Yani ölüp kalkarım ama yine bir keserim. Ondan sonra arenalarımız var. Arenalara girin arkadaşlar. Zaten hızlı geçer. Ben zaten direkt uzatmıyor kapışmayı. Buradan kendi denginize göre bulamazsanız değiştir diyorsunuz. Bulana kadar zaten değiştiriyor bu. Ben yetmiş dört, bir daha arenaya gireyim. yetmiş üç mücadele edelim. Kazanıyorsunuz. Bu sizin mücadele diyelim. İlk yüze girelim artık. Zaten giriyorum, ondan sonra düşüyorum. seksen yedi ol-, olur mu? Oldu bile. yetmiş, yetmiş dokuz. Arkadaşlar böyle ilerleyebilirsiniz. Bunlar zor değil. yedi yüz beşi keselim. Evet. Böyle zaman içerisinde ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Maddiyat zaten olmasın. Bunu düşünmeyin. Yavaş yavaş ilerlediğinizde zaten oyundan zevk alacaksınız. Kanalıma abone olmayı, yeni şeylerden haberdar olmayı arkadaşlar. Abone olup beğenirseniz, yorum atarsanız sevinirim. Sorularınızı zaten yanıtlıyorum çoğunlukla. Yardım ediyorum edebileceğim kadar. Bakın arkadaşlar şu an kırk altıncı seviyedeyiz. Benim mücadele hakkım bitti. Mücadele hakkını buradan elmasla alabilirsiniz. İşte elmasın güzelliği bu. Mesela kırk üçüncü ben olurdum. Yine değiştirelim. Yani kırk dördü olurdum. Yani olabilirsiniz. Bunu zaman içerisinde seviyenizi kasa kasa, gücünüzü arttırarak bunu çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz.
Eritme diyorum bakın. Bunu yükseltmek için. Ama ben şu an şunu bir yükseltelim. ellinci seviyeye getirdik. Çok güzel. bin altı yüz verdi ama ufak ufak arkadaşlar. Yavaş yavaş hepsini yapabilirsiniz. Kanalıma abone olup beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Her türlü sorunuza zaten yanıt vermeye çalışıyorum. Ben de sizinle beraber zaten yükseliyorum. Bakın iki yüz on birinci seviyeye geldik. Yani gece şu an, şu an saatte sıfır yirmi üç. on iki buçuğa geliyor. Şu an görevlerimizi bitirmeye çalışıyorum. Bu görevleri de zaten bitiririm büyük ihtimalle. Şuradan muhafız ol diyelim. Günlük görevlerden zaten şunu alalım. Yavaş yavaş yapıyoruz. Ayrıyetten farklı bir konuya değinecek olursak intifak demiştik arkadaşlar. İntifakınıza önem verin. Şu an ben üçüncü sıradayım. Buradan depodan dediğimiz gibi eşyalarımızı alıp sentezleyebiliriz. İkinci seviye eşya bulduğunuzda bağış yaparak kendi eşyalarınızı bağışlayın. Kendi eşyalarınızı bağış, bağışlarsanız size de depo puanı verecek. Depo puanı da burada iki seviye olan, iki yıldızlı olan şeyi alabileceksiniz. Bu da sizin için gayet uygun, gayet iyi bir şey. Bunları değerlendirin. Zindanlara girmeye bakın. Bunu yükseltmeye bakın. Şu an ben bir yirmi birincideyim. O tomarı aldıktan sonra zaten beşinci savaşçı olacağım rahat bir şekilde. Buna ne para verdim ne bir şey yaptım. Yavaş yavaş sizinle beraber kasılıyoruz zaten. Siz de beni görüyorsunuz. Kendi, kendiniz de kasılıyorsunuzdur. Ben şunu da bir koruyalım. Arkadaşlar emek vermeden bir şey olmuyor. Siz de görüyorsunuz. Ben de bir şeylere emek vermeye çalışıyorum. Sizlerle bir şeyler paylaşıyorum. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Tek tek sorularınızı, yorumlarınızı zaten hemen cevaplıyorum. Dediğim gibi güçle alakalı daha paylaşacağım, yaşamla alakalı daha paylaşacağım çok şey var. Şu an zaten A F K kalmadım. Adenamız da yeterli değil, paramız. Paramız yeterli olsa zaten direkt eritmeden bunları yükselteceğiz. Güçlendir diyoruz. İki, iki seviye atıyor. Bunları yavaş yavaş yapacağız arkadaşlar. Sıralamamıza bakayım. Ben yetmişlerde falan düşünüyorum. elli yedinci sıraya gelmişiz. Çok güzel. Binek'te otuz üçüncüyüz. Yavaş yavaş şu an hiçbir şey vermediğimiz için fazla da bir şey beklemiyorum. Sizi seviyorum arkadaşlar. Tekrardan hatırlatıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi geceler. Abone olun. Abone olun yani.